Evet, Ender kardeşimizle Muradiye Külliyesi'nden çıktık. Osmanlı hanedanına mensup birçok kişinin, şehzadenin, sultanın mezarlarını ziyaret edip buradan ayrıldık ve şu anda geçmiş zamanda hatırlarsınız bombalı bir eyleme tanık olan Ulu Cami'ye gitmekteyiz.
Ulu Cami.
Bursa'nın caddelerindeyiz. Yağmurlu bir gün, serin bir gün. Muradiye Külliyesi'nde çok fazla zaman geçirmedik çünkü genellikle hatta türbelerin hepsinde yatan kişilerle ilgili pek bilgi yok. Sadece kimin oğlu, kimin kızı, bu kadar. Nasıl öldü, niye öldü, hayatına dair bilgiler, herhangi bir şey yok. Bundan dolayı çok fazla zaman geçiremedik orada. Çok da bilgi sahibi olamadık. Yani insanlar sadece oraya iki Fatiha okuyayım diye gidiyor. Bence olayı biraz daha insanlara bilgi verici bir hale getirebilirler diye düşünüyoruz. Yine toplumsal bir mesaj veriyoruz.
Evet.
Huyumuz kurusun, vermeden duramıyoruz.
Yani devamlı bir mesaj.
Devamlı mesaj. Şimdi <clears throat> aynen öyle.
Boşluğu bulduk mu mesajı geçiriyoruz biz de.
Şimdi yeşil ışık yandı, devam ediyoruz.
Zaten arabanın yeşil ışık sensörü hemen
Evet.
kornamız çaldı. Ulu Cami'ye gideceğiz bakalım.
Şimdi arkadaşlar Ulu Cami'ye gidiyoruz. Ender arkadaşımız daha önce buraya gitmiş ancak benim için bir ilk olacak. Caminin içerisinde bir havuz olduğundan bahsetti. İlk defa görmüş. Ben de ilk defa göreceğim. Zaten hayatımda çok fazla camide görmedim. Hayırlısı. Bakalım. Gördükten sonra fikirlerimizi sizinle yeniden paylaşırız.
Güzel bir cami.
Görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik. Bu arada Bursa'nın caddelerini seviyorum. Bakın şöyle bir yeşillik. Güzel. Yani ağacı seviyoruz arkadaşlar. Lütfen.
Doğayı sev, yeşili koru.
Doğaya saygı, yeşili koruyun. Bu mesajı da verdikten sonra yeniden görüşmek üzere deyip, bu arada enteresan bir şeyler var orada ya. Kayalar mayalar. Şöyle bakın arkadaşlar. Havuzun orada dönüyorlar bildiğiniz. Bir ablamız bizi baktı.
Onu çektiğimizi zannetti galiba ama onu çekeceğiz dedi.
Onu çektiğimizi zannetti ama biz kesinlikle hiç öyle şeylere girmeyiz kesinlikle. Yolumuza bakıyoruz.
Zaten çekecek olsam da onu çekmem ya.
Yani o da bir şey. Görüşürüz arkadaşlar.
Geç.